Acaba bu kız neyin nesi? Oğlum Omkar'ı o kadar büyüledi ki şehrin tüm ressamlarını onun resmini yapsın diye işe aldı. Ey yüce Tanrım! O hiçbir resmi beğenmedi. Peki şimdi bu kızı nasıl bulacağız ki? Evet, söyle.
Dinle. Omkar Üniversitesi'nin başkonuğu ve bu davete katılmak zorunda. Omi nasıl şimdi? Sakinleşti mi?
Tamam, bu konuyu halledeceğim. Onun oraya gelmesi... Ne yaptın oğlum? Şimdiden bu kızın aşkıyla yanıyorsun. Omkar! Omi! Omi! Buraya gel, çabuk ol. Sen ne yapıyorsun? Bu yaptıkların da nedir?
Omi, sakin, dinle. Sancay ülkenin her yerini arayacağını söyledi. Merak etme, yakında o kızı bulur. Sakın endişelenme, yeter ki sen iyi ol oğlum. Hadi üniversiteye gitmen gerek. Omi, lütfen beni dinle. Her şeyi biliyorsun. Yeter artık, böyle durmasana. Biliyorsun babam ve ben eğitim görmedik. Sen de okulu bitiremedin ama... Ama sen her şeyi başarabildin oğlum. Hem de her şeyi. Ben sana söz verdim canım. Sen okuyamadığın o okullara ve kolejlere başkonuk olarak gidiyorsun oğlum. Tamam, sen okumadın ama ne olmuş ki? Orada okuyan öğrencilerin sertifikalarının üzerinde hep senin imzan var. Senin imzan herkesten daha önemli canım. Lütfen böyle durup beni üzme. Üniversiteye gitmen gerek.
O kızın yüzü dışında hiç kimseyi görmek istemiyorum anne.
Gittiğin yer büyük bir yer değil mi Omi? Oraya birçok kız geliyor olmalı. Ben senin mutluluğun için oruç tutuyorum oğlum. Belki de o kız o üniversitede. Oraya giderek onu bulabilirsin canım. Belki de Tanrı böyle istiyordur oğlum. Ha? Omi.
Tamam anne. Üniversiteye geç kalıyorum.
Sancay üniversite yetkililerine heykel için bilgi vermeyi unutmadın değil mi? Tamam. Peki bir şey daha var. Üniversite yetkililerine biz oraya varmadan önce tüm okulu dezenfekte etmesini söyle lütfen, olur mu?
Bu kıyafetle ana kapıdan geçmemem daha iyi olur. Bu sadece bir etkinlik. Herkes orada olacak. Arka kapıdan girmem iyi oldu. Şansıma burada da hiç kimse yok. A- hayır. Lütfen hemen çık.
Oh hayır. Amcamın satın aldığı yeni sarı ilk giydiğimde hemen yırtıldı işte. Bakalım bu mermer kralı yüzünden başıma daha neler gelecek. Bugüne yine kötü başladım. Olamaz.
Sen kimsin ve seni nerede aramam gerekiyor?
Dezenfekte edildi. Acele edin. Bunu içeri taşıyacağız.
Neden? Onu daha uygun bir yere yerleştirebiliriz bence.
Hayır, orası olmayacak. Konferansın olduğu yere gidecek.
Ama ama orası hiç uygun bir yer değil.
Büyük iş adamları böyledir işte. Belki de özel bir şey için onun içeride olmasını istedi. Sonra da dışarı çıkaracak. Ne duydum biliyor musun?
Ne duydun?
Hadi şimdi bu heykeli içeri alalım.
Tamam.
Neden böyle koşuyor ki?
Bu kız kendini çok akıllı sanıyor. Bugün onun çirkin yüzünü gördüklerinde bakalım ne diyecekler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.